Değerli dostlar, sevgili takipçiler, burası Üreten Eller Restoranı. Çelikhan'ın Mehmetçik Tepesi'nde hakim güzel bir konumda yer alan bir işletme arkadaşlar. Depremden sonra kısmen yıkılıp dökülen tesis tekrar onarılıp e, kadınlarımıza emanet edildi. E, burada çalışan bayan arkadaşların hepsi aşçılık sertifikasına sahip, işlerinin ehli insanlar. Değerli arkadaşlar, tesisi az çok belki biliyorsunuz ama ben yine de kısaca size anlatıp tanıtmaya çalışayım. Dediğim gibi konumu itibariyle çok güzel, hakim bir yerde yer alan, temiz e, havası, temiz suyu olan, etrafı dağlarla çevrili, önünde uzayıp giden e, baraj gölüyle hakikaten müthiş manzaraya sahip olan bir yer. E, bayan arkadaşlarımız yeni yeni bu işletmeyi açtılar. Daha bir hafta bile olmadı. Ben içerisinde size göstereceğim ama şöyle dışarıdan e, mümkün olduğu kadarıyla manzarayı ve etrafı sizlere göstermeye çalışıyorum. Değerli dostlar, çoluk çocuğunuzla, ailenizle beraber gelip oturacağınız, yiyip içebileceğiniz sıcak, samimi ve güzel bir ortam. Burası verandası. Tabii şimdi mevsim e, kış olduğu için dışarıda pek bir faaliyet görünmüyor ama e, yazın inanın buralar serin, güzel ve enfes. Evet, şu manzaranın güzelliğini de görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş içeriye girip içerideki atmosferi de sizlere göstermeye, anlatmaya ve yansıtmaya çalışacağım. Burası komple bir mesire alanı aynı zamanda arkadaşlar. Aşağıda işte kamelyalar mevcut ama daha onarımı tamamlanmamış. Yaza doğru oralarda hazır olur inşallah. Şu manzarayı görüyorsunuz arkadaşlar. Hakikaten burada bir yemek yemek, çay içmek, dinlenmek için müthiş bir ortam. Güzel, keyifli bir mekan.
Mükemmel.
Şimdi yavaş yavaş içeri geçip tekrar içerideki atmosferi de sizlere anlatmaya çalışacağım.
Ulaşımı da rahat. Bu arada ondan da biraz bahsedeyim arkadaşlar. İlçe merkezine iki kilometre mesafede, en fazla üç kilometre diyebiliriz. Yani e, gelip gitmesi de çok rahat olan bir güzergah. E, kontrollü girişi çıkışı olan bir mekan. E, aynı zamanda dediğim gibi komple bir tesis arkadaşlar. Aşağı tarafta sizlere göstermeye çalışacağım orayı da. Aşağıda da kapalı spor salonumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu görünen beyaz ve kırmızı yapı spor sahası. İşte e, yüzen adalar, güzel dağlar, müthiş bir coğrafya ve enfes bir mekan. Şimdi içeri geçip içeriden de bazı bilgiler aktaracağım sizlere. Evet değerli arkadaşlar, burası da iç mekanımız. Şöyle orada çay servisinin yapıldığı köşedeyiz. Burası çay servisi için, işte gözleme yapımı için ayrılan bir alan. Döndüğümüzde hemen şurada mutfağımız var arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi içerisi gayet temiz, hijyenik ve nezih. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi işletme yeni açıldığı için belki e, yemek çeşitlerimiz bulunmuyor ama tabi zamanla e, çeşitler de olacak inşallah. E, bunu da halkımızın ve siz değerli müşterilerimizin sayesinde gerçekleştireceğiz. İşte e, komple bir mutfak, büyük, geniş e, ve hijyenik bir mutfak. Şimdi salona geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle e, kuzineli sobanın başında çaylarını yudumlayan müşterilerimiz enfes bir manzaranın eşliğinde sıcak bir ortamda e, güzel güzel çaylarını yudumluyorlar. Afiyet olsun arkadaşlar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Değerli dostlar, şöyle e, cam kenarından manzarayı göstereyim sizlere tekrar. Evet arkadaşlar, tüm halkımızı ve müşterilerimizi bu güzel işletmeye bekliyoruz. Burayı el birliğiyle e, canlandırmaya gayret gösterelim lütfen. Hepinize teşekkür ederim. E, kapatmadan önce işletmeyi yapan bayan arkadaşlarla da birkaç kelam e, konuşmak istiyorum. Ben onun için şöyle e, işletmenin sahipleriyle görüşeyim. Ablalar, bir saniyenizi alabilir miyim? Şimdi öncelikle hayırlı olsun işletmeniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Allah bol kazançlı, hayırlı bir e, işletme süresi nasip etsin diyelim.
Amin amin inşallah, teşekkür ederiz.
Şimdi buradan siz e, gelecek olan müşterilere ne söylemek istersiniz? Bu güzel ortamda, bu sıcak, nezih e, ortamda neler sunuyorsunuz müşterilerinize?
Aynen. Bekleriz böyle. Ev çe- yemekleri çeşitlerimiz var. Yakında tatlı çeşitlerimiz çıkaracağız.
Evet.
Mantı, içli köfte ve ızgara çeşitlerimiz var. Temiz, hijyenik bir ortamda.
Evet.
Bekleriz inşallah.
Tamam, çok teşekkür ederim.
İnşallah teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Bekleriz inşallah.
Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi işletme sahibinden de e, size anlattığım şeyleri bir, birebir duydunuz. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim arkadaşlar.